Şimdi Bayrampaşa'da bir cinayet işleniyor. Bir kafenin önünde birileri otururken tribün lideri bu şahıs. Tribün liderinin ismi Ramazan. Herifin biri geliyor, Ramazan diyor. Bu dönünce pat pat iki tane vuruyor, kafadan indiriyor Ramazan'ı. Sonra kaçıyor. Peşinden biz kamera takibi makibi yaptık. Çalışma yapıyoruz. Çalışma yaparken bir anda bize haber geldi. Bayrampaşa Asayiş Büro bir şahısı aldı, teşhis yaptırdı diye. Gittim. Dosya benimdi. Dosyanın sahibi benim. Şahsa bir baktım. Evet, kamera görüntüdeki şahsa çok benziyor. Birebir benziyor yani. Ama bir fark var. Doğuştan olan arızalar var ya, dudakları böyle delik şekilde doğarlar. Bilirsiniz, toplumda herkes bilir. Bu çocuğun dudağı delik. Bana Ramazan diye seslensen çocuk dedim. O şekilde seslenirken onların kendine özgü bir seslenmeleri var. Şimdi ben taklit edemeyeceğim ama yani normal senin benim gibi Ramazan diyemiyor. Dedim bu değil. Araştırma amiri bana dedi ki bu. Başkomiser hayır dedim, bu değil. Kardeşim dedi, teşhis yapıldı. Sen bilirsin. Sen dosyanı dedim çıkarabilirsin adliyeye. Benim için dosya kapanmadı dedim. Senin için kapanabilir.